Gaziantep Futbol Kulübü'nün tecrübeli kalecisi Haydar Yılmaz bizlerle beraber. Haydar merhaba, iyi akşamlar, yayınımıza hoş geldin.
Merhabalar, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler Haydar.
Merhaba.
Ee, evde karantina günleri nasıl geçiyor? Uzun bir zaman geçti. Neler yapıyorsun? Vaktini nasıl geçiriyorsun?
Ee, valla karantina günleri futbolcular için çok sıkıcı geçiyor evde. Çünkü e, daha önce de söylediğim yayınlarda, e, röportajlarda e, bizim gerçekten aktif ve hızlı bir yaşantımız varmış. Kamplarda, antrenmanlarda, maçlarda, otellerde. O yüzden e, hayatımızın nasıl geçtiğini anlamıyormuşuz. Ama bu da bizim için, futbolcular için, ailemizle birlikte, çocuklarımızla birlikte bizim için de bir e, artısı oldu. Çünkü onlara vakit e, ayırıyoruz. Önceden e, bu kadar onlara vakit ayıramıyormuşuz, ihmal ediyormuşuz. Bir artısı bu oldu. Aileyle birlikte e, daha yeni şeyler keşfettik. Çocuklarımızla birlikte ortak yönlerimizi keşfettik. Bunun artısı oldu. E, başka ne yapıyoruz? Antrenman yapıyoruz. Bireysel antrenmanlarımızı devam ediyoruz.
Evet, o konuya da gelecektim. Şumudica ile muhakkak siz görüşme halindesinizdir Haydar.
Evet.
Ee, size özel bir program hazırladım mı?
Evet.
O noktada çalışmalarınızı nasıl sürdürüyorsunuz geçen zamanda?
Tabii ki Şumudica zaten e, gerçekten e, bizimle çok ilgili, alakalı, yani adeta üzerimize titriyor diyebilirim. Ona keza yardımcı hocalarımız zaten görüntülü e, antrenman programları, Skype e, görüntülü e, antrenman yapıyoruz. Herkes yani gündemimizde, şimdi ismi aklıma gelmedi ama e, evin içinde, odada işte ne bileyim bisiklet e, çevirmek gibi e, kor hareketleri olsun. O tarz şeyleri gerçekten hiç e, boş geçmiyoruz. Üzerimize titriyor, titriyorlar. E, çünkü futbolcu e, beş altı gün hiçbir şey yapmazsa gerçekten vücut e, sıfırlanıyor. O yüzden e, vücudu dinç ve diri tutmamız için e, her gün e, düzenli şekilde en azından bir kırk beş dakika, bir saat antrenman yapıyoruz. Yani görüntülü, karşılıklı bütün takım arkadaşlarımızla antrenman yapma olanağımız oluyor.
Evet. Ee, bu arada takım olarak antrenmanlara ne zaman başlayacaksınız Haydar? Bu konuyla ilgili bir bilgin var mı? Ee, yani bildiğimiz kadarıyla da hoca Şumudica Romanya'dan henüz gelmedi sanırım.
Evet.
Son durum nedir? Bilgin var mı?
Onlar belki bugün gelmesi gerekiyordu. Belki de akşam saatlerinde gelmiştir. E, tam kesin bir bilgim yok ama ayın on birinde e, biz antrenmanlara Antep'te başlayacağız. E, sonuçta tabii ki bu bir karantina süreci falan olacak. E, hocamız da mutlaka ya bugün belki gelmiştir, belki de yarın gelecektir. Konuyla ilgili sadece bu kadar e, bilgim var. Çünkü o e, bizden daha çok istekli. Hani bir an önce antrenmanlar başlasın çünkü sürekli WhatsApp grubumuz var.
Biz de sürekli diyalog halinde bizleri ne kadar çok özlediğini ve bir an önce antrenmanların, maçların başlamasını istediğini e, canı gönülden istiyor yani. Konuşmalarımız bu yönde oluyor.
Evet, bu arada on iki Haziran'da da ligler başlayabilir Haydar. Sence ne zaman sizin sahaya inmeniz gerekiyor takım olarak başarılı olabilmek için? Çünkü bir de Göztepe Kasımpaşa mesela Denizli'de biliyorsun çalışmalara başladı.
Onlar evet çalışmalara başladı.
Evet.
Çünkü Mayıs'ın onundan Haziran'ın on ikisine kadar işte yine bir aylık, tam bir aylık bir süreç var. Bu bir aylık süreç gerçekten yani yeterli bir süreç. Sonuçta ben şu zamanda bunu gördüm. Bu seviyedeki futbolcular gerçekten tam bir profesyonel. Çünkü kimse bırakmamış. Sosyal medyadan da takip ediyoruz. Görüştüğümüz, konuştuğumuz arkadaşlar var. Yani hiç kimse antrenmanları bırakmamış. Hani futbolcu, şu seviyedeki futbolcu çok fazla bir şey kaybetmemiştir. Yani tabii ki bunun bir dinlenme süreci falan olacaktır mutlaka ama ben kendimden örnek vereyim. Ben e, bu karantina süreci başladığından beri hiç antrenmanları bırakmadım yani. Sürekli ufak ufak da olsa çalıştım. Formda kalmaya e, çalıştım. E, bu bir aylık süreç her takım için yeterlidir yani. Çünkü e, Mayıs'ın on birinde toplanacağız. Haziran'ın on ikisine kadar bir aylık süreç, yani dolu dolu güzel e, antrenman programı bize yeterli gelecektir yani.
Evet, peki e, iyi çalışmalar sana. Bu arada e, biraz da bireysel kariyerinden istersen bahsedelim. Çünkü uzun yıllar Alanyaspor forması giydin Haydar.
Tamam.
Çok da güzel maçlar, başarılı maçlar çıkardın.
Evet.
Devre arasıysa e, Gaziantep'e transferin gerçekleşti. Şimdi ne oldu da bu transfer oldu? Çünkü Alanyaspor'la e, sen Süper Lig'e çıktın, çok güzel işler yaptın. Yani çok özel değilse biraz detaylarını bize anlatabilir misin?
Ee, as, ya çok özel değil ama şartlar bunu gerektirdi. Ee, bazen kan değişimi ve takım değişikliği iyi geleceğini düşünürsünüz. Yani e, yeni bir maceraya atılmak e, iyi geleceğini düşündüm. Ben de kulübümle e, görüştüm, konuştum. Onlar da uygun gördü. İkincisi e, Gaziantep gibi bir şehir, Gaziantep gibi bir camia e, beni de e, canı gönülden isteyince e, ben de çok heyecanlandım. O yüzden e, gitmenin en hayırlısı, en doğru olacağını düşündüm. E, bu yönde tercihimi kullandım. E, evet, Alanyaspor'da güzel yıllarım geçti. Şampiyonluk yaşadım. Süper Lig'de dolu dolu oynadığım bir üç sezon vardı. E, yani bazı şeyler e, bir yerde güzel bırakmak lazım. Yani sonuçta ben tabii kiralık gittim oraya ama önümüzdeki sezon için e, ne olacak tam bilmiyorum. Hani şartlar ne olur? Zaten içinde bulunduğumuz e, bir ortam var. E, çünkü her şey şu an askıda. Yeni kontratlar ne olacak? Sözleşmeler ne olacak? Ne yapılacak? Her şey zaman gösterecek ama e, Antep bana çok iyi geldi diyebilirim yani. Hem mental anlamda iyi geldi, hem e, çalışma açısından, tekrardan kendimi keşfetme açısından. Çünkü e, gerçekten e, Daha iyi bir yönlerimi keşfettim, buldum bu transferde. Her şey sıfırdan başladı benim için. E, benim adıma iyi oldu. Yani çok mutluyum Antep'e gittiğim için. E, tabii ki Alanya'dan ayrıldığım için e, tabii ki insan biraz bir buruk hissediyor kendini ama sonuçta bu da bizim bir Türkiye'mizin bir takımı olduğu için e, profesyonel hayatta e, tabii ki böyle transferler olacak. O yüzden e, benim için Antep çok keyifli, çok sevdiğim bir yer. E, elimden gelenin de fazlasını Antepspor için e, şu dakikadan itibaren yaparım zaten.
Peki biraz burukluk olduğunu söyledin. E, Alanya yönetimine Haydar peki bir kırgınlık var mı? Çünkü e, liginden, ligi yakından takip edenler Alanyaspor'un senden sonra yaptığı e, Cenk Gönen transferini biraz garip karşıladılar. Bu noktada sen bir kırgınlık hissettin mi hiç eski kulübüne?
Yok, hayır, kesinlikle bizim aramızda öyle bir kırgınlık olmaz. E, çünkü orası benim ailem, burası benim bir evim. Ama tabii ki şimdi e, Antep'e gittiğim için benim e, mücadele ettiğim, e, ter döktüğüm yer e, Gaziantep. Orası için son damlamın, e, terimin son damlasına kadar e, onu e, harcayacağım. Ama e, bir burukluk, kırıklık yok. Yani dediğim gibi, çünkü profesyonel hayatta bunlar var yani.
Evet Haydar.
Olur böyle şeyler.
Bu arada stüdyo konuğumuz Aspor yorumcusu Nevzat Dindar. Onun da sana bir sorusu olacakmış. Nevzat buyur.
Senin soru, senin soru bayağı bir tehlikeli bir soruydu.
Hangisi? Benim sorumu mu soracaktın sen Haydar'a?
<laughs> Senin, senin soru.
Hangisini?
Yok yok, ben Haydar'a şeyi sormak istiyorum. Haydar kardeşim merhaba.
Merhaba Nevzat abi.
Ee, sahaya dönmekle alakalı bu koronavirüs e, salgınından sonra bir kaygınız var mı? Bir çekinceniz var mı? İşte deplasmana gitmek, seyahat etmekle alakalı bir kaygınız var mı? Bir iki, galiba bugün ben kulüp başkanınızın bir açıklamasını gördüm. E, futbolcularda indirim konusu. Bu konuda e, size gelmiş bir e, teklif var mı?
Ee, Nevzat abi.
Gelirse tavrınız, düşünceniz, tepkiniz ne olacak?
Abi öncelikle böyle bir teklif daha herhangi bir şekilde bize gelmedi. Ee, yani bana gelmedi. E, arkadaşlarla da sürekli irtibat halindeyim. Onlara da gelmemiştir tabii ki ama yani e, şimdilik ben bunu bir şey diyemem. Tabii ki biz Türk futbolcular olarak e, yani elimizden geldiğince e, kulüplerimize yardımcı olmaya çalışırız. Ama hani bu virüsü de futbolcular getirmedi şimdi. Böyle de e, bir farklı bir bakış açısı açabilirim, farklı bir pencereden bakabilirim ama e, Ne diyeyim yani şimdi öyle bir soru ki e, tepki de çekmek istemem ama
Haydar, genelde benim bildiğim e, bu konuda yerli futbolcular çok fazla pazarlık yapmazlar. Yani üzerinize düşeni yaparsınız. Ben genelde yerli futbolcunun bu konuda çok camiaları, kulüpleri karşısına alacağını pek e, düşünmüyorum. O yüzden sordum. E, ama sonuçta daha henüz ortada bir teklif yoksa bunu konuşmakta belki de
Orta, ortada yani abi ortada da herhangi bir teklif yok ama tabii ki e, her şey karşılıklı görüşerek, anlaşarak olur, makul bir şekilde olursa tabii ki böyle şeyler kulüp adına. Çünkü ge- gerçekten kulüpler de çok büyük e, zarar etti bu durumdan maddi anlamda. Yani biz de makul bir şekilde olursa yani oturulup değerlendirilir, konuşulur. Ee, İnşallah bir an önce şu kaos ortamından çıkarız da herkes işine gücüne bakar. Ee, artık bu bir an önce her şey güzel bir şekilde hani maddi anlamda herkes istediğini alır. Herkes şu zor durumdan kurtarır kendisini. Öteki sorun abi e, şeydi
kaygı var mı?
e,
Yani bir çekince ya da seyahat.
karantina süreci, seyahat tabii ki olacak abi.
Evet.
Yani biz şimdiye kadar kendimizi gerçekten muhafaza ettik. Evden dışarıya çıkmadık. Sadece bir evin bahçesine çıktık antrenman yapalım diye bireysel olarak. Tabii ki insan kaygılanıyor ama e, televizyonlardan da e, görüyoruz, izliyoruz. Sağlık Bakanımız e, gerçekten çok ciddi bir şekilde bu işin üzerinde durdu ve alnının akıyla da çıktı diyebiliriz. Yani çıkmakta. E, tabii ki bizi e, tedirgin ediyor deplasmandır, uçak yolculuğudur, otellerdir ama e, yine de bu durumu büyüklerimiz karar verecektir tabii ki. Onlar çık oyna yap dedikten sonra onlar bizden e, tabii ki her şeyin konuyu daha iyi bildikleri için e, biz de bir an önce çıkıp oynarız yani elimizden geleni yaparız. Bilmiyorum nasıl olacak yani inşallah e, sıfırlanır da şu bir an önce maçlar da başlasın. Gerçekten maç, maçsız ortam çok e, kötü oluyor yani çok sıkıcı oluyor. Biz hiç alışmamışız. Senelerden beri sürekli maç oynuyoruz, kamplar, e, deplasmanlar, antrenmanlar bizim için çok sıkıcı.
Peki Haydar, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığın için. Sana ve ailene sağlıklı günler dilerim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
İyi
Hoşça
Çok
akşamlar.
kalın.
teşekkürler.